Medine-i Münevvere'nin Hendek Savaşı'nın olduğu mahaldeyiz. Kıymetli dostlar, Hendek Muharebesi'nin nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Tarih kitapları Hendek'in ölçüsünü, metrekaresini, her şeyi de anlatmakta. Fakat şöyle bir hızlıca hatırlayalım. Burası aslında Medine-i Münevvere'de yedi mescitler denilen bir yer, bir mahaldeyiz. Tabii şimdi o yedi mescitlerin yerinde yerler esmiyor ama başka bir şekilde cami yapılmış. İşte bu yedi mescitler hemen arkamda görülen Mescid-ül Fetih denilen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hendek'te o fethin gerçekleşmesinde karargahı olduğu için anılan yerin altında burayı anlatıyoruz sizlere. Hendek'in kazıldığı mahalle. Medine-i Münevvere'ye birçok kabilelerden de aktarım olarak yürüyen, on binle ifade edilen o zaman için çok büyük bir ordu, süper bir ordu sayılabilecek bir kuvvetle geliyor müşrikler. Etraflarından besleniyor. Bütün kafirleri, müşrikleri alıyorlar. Sonradan ortaya çıkacaktır ki içten de vurma hesapları var. Yahudileri de arkalarına almışlar. Kureyza kabileleri, Nadir kabilesi, Mustalik kabilesi hepsi Müslümanların bu anını beklemekle meşgulmüş. O da ortaya çıkıyor. Fakat kıymetli dostlar, nasıl müdahale edilecek? Bu orduya nasıl karşı konulacak? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şurasını kuruyor. Ve bu şurayı kurduğunda Selman-ı Farisi olarak bilinen, yani Fars'tan, o zaman şimdiki İran diyebileceğimiz memleketten gelen Selman-ı Farisi Hazretleri'nin bir sözü üzerine bir anda şuranın bütün kanaati Efendimizin tasdik etmesiyle bir noktada toplanıyor. Nedir o nokta? Hazreti Selman şöyle diyor: Ya Resulallah, bizler Acem diyarında düşmanlara karşı çok farklı bir teknik kullanırız. Onların şehre giremeyecek noktalarından veya girebilecek noktalarını tespit ederiz. Giremeyecekleri noktaları kör bırakırız. Zaten oradan saldırmazlar diye. Fakat hücum edecekleri alana hendek kazarız. Böylece atla, deveyle, herhangi bir binekle oraya girmek mümkün olmaz. Giren bir daha çıkmaz. Çıkmaya çalışsa da oklarla, mızraklarla telef olur. Medine'de böyle bir şey yapabilir miyiz diyorlar. Muhal gibi geliyor ilk önce bu. Çünkü kıymetli dostlar, burası volkanik bir arazi. Yani herhangi bir balyozla şuradan bir kayayı getirelim, siz kırmaya çalışın, kıramazsınız. Kolay olacak bir iş değil. Fakat Efendimiz yapar mıyız? Yaparız. Çok da uygundur. Onları da şaşırtmış oluruz. Zaten Efendimizin hep kaidesi gereği, kendi nizamı, intizamı gereği kan dökmeden meselenin halledilmesi. Hendek de Efendimizin hem ordunun çokluğu düşünüldüğünde hem de kan dökmeden, zayiat vermeden düşmanı püskürtmek ve savunmayı daha iyi yapmak mümkün olduğundan sahabesiyle beraber çok kısa bir zamanda, yani bunu üç hafta diyenler var, iki hafta diyenler var.
Mekkeli müşriklerin toplanarak gelişleri zaten aşağı yukarı buraya on günde kıymetli dostlar. Bu süre zarfında hayal edin şimdi. Şu dağların arasının kazıldığını, yani tabii ki çukurda olan yerden kazılıyor. Fakat sekiz metre on metre genişliğinde yine dört beş metre derinliğinde bir hendek oluşturulduğunu, hakikaten akılla izah edilebilecek bir şey değil. Hani biz diyoruz ya, Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri karadan yürütmüş gemileri diye. İnanın kıymetli kardeşler, burada hendek kazmak ondan çok daha zor bir iş. Fakat bu olmuş. Burası, bu hendek kazası Müslümanlar için çok önemli kararların alındığı, çok önemli neticelerin doğurduğu, Hudeybiye'ye kadar varacak fethin, fetih hareketinin son noktası olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca kıymetli dostlar, şu arkamda bulunduğum yer, birazdan oraya çıkınca size de göstereceğim. Hendek'in kazıldığı alanı da bizlere göstermiş olacak. Buraya yedi mescitler denilmesine gelince, İslam ordusu çalışırken konaklıyordu. Şantiye diyebiliriz ama onların şantiyeleri bile mescitti. Bakınız her birinde mihrap var. Sonradan olmuş belki ama yani bulunduklarında öbek öbek var diye var diye devamlı olarak namaz kılıyorlar. Birbirlerine telkinde bulunuyorlar ve bu hareketle, bu şevkle çalışıyorlar. İşte meşhur Efendimizin karnına iki taş bağladığı buradadır kıymetli dostlar. Bakın Ramazan'dayız, oruçtayız. Sahabi geliyor diyor ki ya Resulallah çok acız. Hiçbir şey bulamıyoruz. Hatta karnıma taş bağladım diyor sahabinin biri. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kamisini kaldırıyor. İki tane taş bağlandığını gösteriyor. Bende iki tane taş var buyuruyor. Yine Hendek'le alakalı şöyle bir detay daha var kıymetli dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul'un fethini, İran'ın fetholunacağı gibi müjdeleri burada ve İslam topraklarının genişleyeceğini, bir kadın kendi bineğine binip ta Şam'a, Medain'e tek başına seyahat edebilecek derecede hürriyetin olacağı müjdesini buradaki kayaları kırarken, kimsenin kıramadığı kayayı üç darbede Allah diyerek kırarken şimşek çaktığını sahabe-i kiram hazretleri görüyor ve her şimşekten, her vuruştan sonra da Efendimizin bir müjdeyle ashabına seslendiğini görüyoruz, şahit oluyoruz. Burası öyle bir mahal. Şimdi biz Mescid-ül Feth'e çıkıp Efendimizin karargahını görmüş olacağız. Evet, Hendek kazasında en önemli mekan, mahal, hendeklerin tabii kazılması var ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin burada kurduğu karargah. Burasının adı aslında Yedi Mescitler.
Hazreti Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir, Selman-ı Farisi, Bilal-i Habeşi burada mescitler kurmuş. Şimdi mescit olarak daha sonra ihdas edilmiş. Her hani gözünüzde canlandırın. Hendek kazılıyor. Müminler öbek öbek bir yerde oturuyorlar, konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Bir şekilde hani bunu vardiya şeklinde de düşünebilirsiniz kıymetli dostlar. Bu şekilde toplanıyorlar ama namaz kılıyorlar, ama sohbet ediyorlar, ama meşveret ediyorlar ve ertesi güne veya hemen sonraki zamana kuvvetli bir şekilde o muhabbetle tekrar işlere dönmüş oluyorlar. Arkamızda bulunan yer, o yüzden ben burada biraz da zor şartlarda sizinle program yapmak için bulunuyorum. Bu arkadan baktığımızda şu arkada belli belirsiz iki dağ arasında bir yer var. İşte orası hendek. Aslında şu anda yola devam ediyor fakat doldurulmuştur, binalar yapılmıştır. Üzerinden şu anda otoyoldan geçilmiş oluyor. Bu hendek bu arkadan devam ediyor, geliyor ve gördüğünüz gibi eskiden Osmanlı'nın efendim güvenlik amacıyla kalmış olan oradaki karakolları falan var. Devam ediyor ve kesinlikle Medine'ye girişi iptal edebilecek bir seviyede oluyor. Medine'de, Medine-i Münevvere'deki hendek meselesi demin arz ettiğimiz gibi çok önemli. Fakat bir detay daha benim çok hoşuma gider kıymetli dostlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz bazı mezheplerde ellerin salınması vardır. Yani Allahu Ekber denildikten sonra bağlanmaz eller, şöyle aşağı doğru salınır. Bu salınmanın olduğu, elleri salmanın olduğu yer mahal olarak da burayı gösterirler. Zira Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve ashabı o kadar yorulmuşlar. Balyoz sallamaktan, kaya kırmaktan dolayı volkanik bir arazi ve artık eller burada tutulamayacak hale gelmiş ve eller sarkıtılmış. Buradan bir düşünün. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın teyit ettiği, nusreti ve muzafferiyeti Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği zat. Rahmeten lil alemin. Nasıl bir gayret içerisinde, nasıl çalışmış, nasıl son kuvvetine kadar adeta gayret etmiş ve bizler onun ümmeti olarak hangi noktadayız, nasıl bir vaziyetteyiz? Ben Deniz Medine-i Münevveri sizlerle dolaşırken hep kendi yaşadığınız İslam'a ve inanca atıfta bulunmak istiyorum. O zaman siyeri nebi, o zaman Efendimizin hayatı, saadeti bizlerin sadrına, göğsüne, sinesine şifa vermiş olur kıymetli dostlar.
Burada belki de biz son görenler olacağız. Yıkıldı yıkılacak gibi bekliyor Selman-ı Farisi Mescidi, yani Hendek'in kazılmasını istişare heyetinde, şurada teklif eden zatın bulunduğu mescit. Aleykümselam. Efendim, Hendek'ten, yedi mescitlerin olduğu yerden ayrılırken arkamda yeşil bahçelik falan gibi gördüğünüz yerin hemen yukarısında ufak bir mescit vardır. Daha doğrusu orası da yine hanımların beraber oldukları, hendek kazırken meşveret ettikleri, beraber dua ettikleri, İslam ordusunun hizmetinde oldukları, arka planında yiyecekleri, içecekleri çok yok ama bizzat da çalıştıkları ve ondan sonra da toplandıkları yerdir. Fatma annemiz, bizzat Efendimizin kızı, parçası, bid'atü minni buyurduğu Cenab-ı Fatma validemiz, buradaki karargaha riyaset ettiği için, hanımları topladığı için Mescid-i Fatıma olarak bilinir. Maalesef burası bizler tarafından pek bilinmeyen, pek efendim ziyaret edilmeyen bir yerdir. Ama bu bilmekte fayda var. Hemen arkamızdaki yerde Mescid-i Fatıma'nın olduğunu da söyleyelim. Hendek mekanından, yedi mescitlerden size böylece veda etmiş olalım. Anlatmadığımız çok şey var ama biraz da bunları sizinle sohbete bırakalım. Buradaki görüntüleri şimdi burada sırlayalım.